Buca'nın tanıtımı adına önemli çalışmalara imza atan Buca Belediyesi, köşkler, kiliseler ve eski Rum sokaklarından oluşan Buca Levantenler Rotası'nı hayata geçirdi. Kentsel Tasarım Müdürlüğü rehberliği veya dijital rehber eşliğinde gezilebilen rota, on sekiz duraktan oluşan iki saatlik bir yaya güzergahını kapsıyor. Buca Belediye Başkanı Görkem Duman'ın katılımı ile başlayan rotanın ilk adımları tarihi Dumlupınar Mahallesi'nde atıldı. Rotada, Buca'nın Vali Rahmi Bey ve Menderes mahalleleri de bulunuyor.
İşte daraldığımda veya canım sıkıldığında gelip burada işte bir kahvemi alıp böyle burada yürüyerek hem bu işte yapıları incelemek hem de burada bir tarihin içerisinde aslında bir zaman yolculuğu da yapıyorum. O kadar böyle ruhumu arındırıyor ki. Hani o yüzden e, Buca'nın içerisinde Dumlupınar'ın da tarihi dokusundan kaynaklı ayrı bir yeri var, ayrı bir önemi var.
Evet, evet. Hı hı. Levantenlerin yaşadıkları bölgelerde hem kültürel mirası yerel halka anlatabilmek hem de kentlilik bilincinin aslında vurgusunu yapabilmek adına böyle bir rota oluşturduk. Kültürel mirasımızı adımlayarak ve mimari öğelerini de anlatarak, öğrenerek anlamayı ve anlatmayı planlıyoruz.
Buca'yı adım adım tanıtacağız.
Evet.